Evet arkadaşlar, bugün element tablosunu size göstereceğim ama İngilizce. Şimdi kağıdımızı düzeltelim. İşte böyle. Burada ne gösteremiyorum. Anladınız. İşte burada atom kütlesi falan var. Atom numarası, sembol, adı falan filan var işte. Elementler falan filan. Dünyamızda bu elementlerin nitrojen, oksijen, helyum ve hidrojen gazlarından oluşuyor. Şimdilik videomuz bitti. Görüşürüz. Bay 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 bay. Bir dakika bile olmadı. Neyse hadi kapatıyorum. Bay bay. Lütfen videomuzu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hemen videodan haberdar olursun. Ve yeni gelen videoları ve aboneliklere tıkladığınızda yeni gelen videolardan hemen izleyebilirsiniz. Hadi bay bay.